Yani Redmond, Cenk Tosun, Aboubakar üçlüsüne sezon içinde e, yola çıkarken bir artı elli gol yazarsın. Çok fantazi değil yani. İşte Abu, Aboubakar'a yirmi yazarsın.
Gol artı asist olabilir.
Cenk Tosun'a yirmi, ikisine de yirmişer yazarsın.
Ki
Redmond'a da artı on yazarsın. Yola çıkarsın yani.
Cenk bu, bu sezon neredeyse ilk on bir haftada bir golü vardı. Sezonu on altı golle kapattı yanılmıyorsam. Bir de asistleri var. Yani bence mesela
İşte Kerem'i de programın ilk bölümünde övme sebebim oydu. Kerem'e de o planlama yaparken gol asist anlamında artı on beş yazabilirsin Kerem. Kerem Aktürkoğlu'nu kastediyorum tabii.
Adaşım. Bana yazamazsın.
yok, Kerem'e e, yazamıyoruz.
Kerem'e iki gol üç asist tamam.
İki, iki gol üç asist yeterli. Halı sahada o.
E, o da o, o da kıymetli. O da kıymetli.
Abi son dört haftada bir gol atabildim. Yani takım neyse ki iki maçtır kazanıyor. Bu akşam artık bir patlama yapmam gerekiyor. Adaşım gibi. Ee,
En azından asistlerinle katkı ver.
takım savunmasına iyi yardımcı oluyorum.
Şey peki bizim Mustafa İnci bir Berkan katkısı veriyor mu? O çok defans yönünü sever de.
Mustafa Mustafa İnci biraz acımasız bir e, stoper.
Koşar da.
Yani stoper oynadığında acımasız, her mevkide oynar.
Stopere mi verildi? Orta saha oynardı ben oynadığı zamanlar.
Forvet'te de oynuyor, orta sahada da oynar. Çok yönlü oyuncu. Şu anda da rejide zaten editör arkadaşım ama sahalarda gördüğüm en agresif, karşılıklı oynamak istemeyeceğin oyunculardan bir tanesidir.
Oh selam olsun. Severim.
Bir
Severim o tarz.
Evet.
Stam havası mı var o zaman?
Yani Materazzi.
Materazzi.
Evet.
Ben Stam'a kadar gittim de.
Şey, İsmail Güldüren mesela. O, o sertlikte.
Stam demişken de herkes Sergio Ramos der. O gün mesela ben hala ısrarlıyım. Benim izlediğim en iyi savunmacı Stam.
Müthiş oyuncu.
Alex Ferguson'un bile tek pişman olduğu hamledir. Onu erken göndermek United'dan.
Evet.
Çok çok iyi oyuncuydu.
Farklı oyuncular izledik zaman içerisinde tabii. Stoperler arasında en iyilerden biriydi Hollandalı. Trabzonspor'dan bir haber ekranlara getireceğiz. Bordo Mavili takımın teknik direktörü Nenad Bjelica transfer listesinde yer alan eski öğrencisi Bruno Petkovic için kulübü Dinamo Zagreb'le temasa geçecek. Bruno Petkovic için Dinamo Zagreb'le bir temas kuracak Trabzonspor ki Bordo Mavilerin gündeminde de uzun süredir var Hırvat oyuncu. E, ligde de aslında bir fark yaratabilecek isimlerden biri sanki. Bilmiyorum nasıl bakıyorsunuz?
Trabzonspor'da son dönemde başarılı olmuş santrafor tiplemelerine baktığım zaman Sörloth, e, Cornelius, Petkovic devamı olabilir diye düşündürtüyor. Hırvatistan'ın bu arada e, Uluslar Ligi finalini kaybetmesinde de küçük bir payı oldu.
Bu arada Japonya'dan izleniyoruz. Serhat Umar e, bize selam göndermiş.
Oo Serhat Hocam selamlar.
Selamlar Serhat Hoca.
Özellikle sana, Serhat Hoca'ya da selam olsun.
Teşekkür ediyorum.
Japonya'da, Hiroşima'da e, Skibe ile beraber gayet iyi gidiyorlar,
Hala Skibe'yle mi?
Evet evet.
evet.
Geçen gün hatta bir haber okumuştum da onlarla ilgili. Dedim ya Serhat Hoca hala Japonya'da.
Evet.
<laughs> e, Petkovic'in Hırvatistan'ın Uluslar Ligi'ni kaybetmesine, yani Modric'in milli takımda e, kupasız kapatmasına küçük bir payı oldu ne yazık ki. E, herhalde çoğumuz Hırvatistan tarafındaydık, öyle düşünüyorum.
Evet.
E, ama dediğim gibi yani Trabzonspor'un son yıllarında başarılı olan e, santraforlarına baktığımız zaman herhalde tesadüf değil. Pivota yatkın oyuncular. Sörloth, Cornelius, Maxi Gomez olamadı ama Maxi Gomez'in bu sezonki e, takımı düşündüğümüz zaman da o takımın içerisinde başarılı olamaması mucize değil benim açımdan. E, yoksa birçok maçta böyle Maxi Gomez'in oyuna ciddi katkısının olduğunu ama skorda sıkıntı çektiğini görmüştüm. Çok fazla mesela çizgiye inerek oynuyordu. Hatta çoğu ortaya mesela bazı maçlarını izledim Trabzonspor. Maxi Gomez yapıyordu. Aslında diyordum ki yani bu ortaların yapılması gereken oyuncu normal şartlarda Gomez olması gereken içeride Trezeguet'e orta açan, Abdülkadir'e orta açan Maxi Gomez oluyordu. E, hareketli oynuyor ama Trabzonspor'un sanki mevcut kadrosu kadrosundaki oyunculara baktığında biraz orada merkez oyuncusuna ihtiyacı var. Takımı tutabilecek, yaklaştırabilecek. Çünkü mesela Bakasetas gibi set hücumunda müthiş iş çözebilecek oyuncunuz var değil mi? Şut, dış şutlarıyla yani ligin en iyi dış, dış şut çeken oyuncusu. Ya, yanına yaklaşabilecek oyuncu çok azdır. Yani varsa bir iki oyuncu sayabiliriz. Ki bu sezon Bakasetas'ın gol ve asist katkısı da çok yüksek. E şimdi orada ikili oynayabilecek Petkovic gibi bir oyuncuya hakikaten ihtiyacı var. E, yani Trabzonspor'un sadece tabii ki santrafor değil ama öncelikli çözmesi gereken mevkilerinden birisi bence stoper hattı. Yani savunma hattı. E, ve ile, yani hem savunması hem atanı hem tutanı yani kısaca. Tutan derken de kaleciden bahsetmiyoruz. Yani rakibi tutanından, savunma oyuncuları da bir tutan diye görmek gerekiyor. E, Petkovic bence bu kimyaya uyabilecek bir futbolcu. E, ama ben o coğrafyadan farklı isimlerle de, daha bilindik isimlerle de hatta temasta olduklarını duydum geçtiğimiz günlerde. Belki yarın öbür gün yazılırsa herkes duymuş olur. Sonuçta ben Trabzonspor tarafından teyit etmediğim için şimdi paylaşmam doğru olmaz.
Evet.
Belki de vardır böyle bir şey. İşlerini sekteye uğratırız. Ee, yani sonuçta Trabzonspor'u daha iyi takip eden Yunus Emre Sel var. İşte arkadaşlarımız var. Onlar bilir. Ee, ama bence, bilmiyorum katılıyor musun? Trabzonspor'un hani ilk etapta bir santrafora değil de sanki bir stoperi önce çözmesi gerekiyor.
Savunma hattı evet epey defolu.
Ya çünkü hani orada öyle ya da böyle Umut Bozok var. E, Maxi Gomez var.
Maxi Gomez.
Hani ikisi de sizin iyi oyun içerisinde sorunlarınızı çözebilecek futbolcular. Farklı profiller. Ama sizin stoperiniz, yani kimi sayıyoruz şu an Trabzonspor'da?
Savunma hattı çok sıkıntılı.
Yani ciddi
Yani belki de hani bir stoper de değil.
Tabii. Ya ben bir stoperden <laughs> bahsetmiyorum zaten. Stoper ikilisinin baştan yenilenmesi gerekiyor.
Değişmesi.
Bu arada Bartra'nın İspanya'ya geri dönme konusu var. Ee, İspanya'ya geri dönerse e, şaşırmayalım. Çünkü buradaki performansı ne yazık ki beklentilerin çok uzağında kaldı. Yani bir sezonda bu kadar çok hatalı İş yaptığı var mıydı kariyerinde bilmiyorum ama Trabzonspor'da gerçekten hiç olmadı. E, o herhalde en iyi ikilisi Trabzonspor'un son yıllarındaki Vitor Hugo ve Edgar Ié olarak hatırlanacak.
Edgar'ın da sakatlanmış olması hakikaten büyük talihsizlik oldu o dönem.
Tabii. E, Stefano Denswil de işte kiralık sürecinden sonra bonservisi alındı. E, bence iyi de rakamlar verilerek alındı kendisine. Yıllık ücret ve imza parası açısından değerlendirildiğinde o da beklentilerin çok çok uzağında kalan oyunculardan bir tanesi. Dolayısıyla Trabzonspor'da ilk etapta net iki tane stopere ihtiyaç var.
Acil ihtiyaç bu gibi görünüyor hakikaten Mehmet Özcan. Bu arada bir buçuk dakikamız var.
Ben ben stop stopere ön libero'yu da ekliyorum. Ben Siopis'in de A seviye bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Evet, şampiyonlukta katkısı olsa da yani sert bir takım değil Trabzonspor. Sert takım olmadığı için deplasmanlarda dağıldı bakarsak. Farklı yenilgiler aldı. Yani bir sezonun içinde arada kaza yaşayabilirsiniz ama Antalya'dan beş, Alanya, Karagümrük yani üç tane takımdan da farklı yenilgi olmaz. Sonrasındaki süreçte farklı galibiyetlerle biraz işi toparladı Bjelica. Balkan coğrafyasından yapacağı transferler önemli. Ee, şunu biliyorum en azından ben Jagne P A O K için Yunan gazeteci arkadaşlarla konuştuğumda o Petko, e, Bjelica'nın tercihi Jagne değil yani. Olabildiğince kendi ülkesinden bildiği bir forveti getirmek. Petkovic'ten anladığım kadarıyla bu isimlerden biri. Trabzonspor için hayırlısı olsun diyelim.
Mehmet Özcan teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ogün Şahinoğlu aynı şekilde keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili seyirciler, spor gündemine noktayı koyuyoruz. Aspor ekranlarından ayrılmayın. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.